Niye kırka kadar saydı? Yani ben anlayamadım da bir tuhaf geldi bana.
Ya o babamla benim aramda bir şey ya. Öyle her baba oğula nasip olmaz yani.
Hep mi böyleydiniz?
Vallahi ben kendimi bildim bileli savaşıyoruz işte.
Anladığım kadarıyla Feride ile araları iyi ama.
Hiç su sızmaz aralarından.
Ben Birsen ablan için endişeleniyorum. Uzaklaştırma talebinde bulunabilirim dedim ama beni dinlemedi.
Bence sen merak etme ya. Biz ablamla mayın tarlasının içinde büyüdük. Hayatta kalmanın yolunu herkesten daha iyi biliriz yani. Hele bir sen ablam. O bayağı görünmezdir ya. Yani unutursun onu, hatırlatmaz bile kendini. Ama ne zaman lazım olsa bir bakmışsın başucunda. Mesela hiç şikayet ettiğini de duymadım. Bir gece yatağından kaldırdılar bunu. Hadi evleniyorsun dediler. Ona da eyvallah dedi. Bir hayali var mıydı? Bilmiyorum. Ya da istediği başka bir şey. Gerçi hiç soran da olmadı ya. Ya biz çocukken dayak yerken bana hep derdi ki direnme. Direnme yoksa canın daha çok acıyacak. Yani ta çocukken buldu o yolunu. Şimdi gene bulur bir şekilde.
Senin de bulduğun yol bu galiba. Yani hani küçük çocuklar düşer de acımadı der ya. Sen de karakolda mektubu okurken öyle yaptın.
Biz kalkalım mı ya artık? Benim işim gücüm var biliyorsun, bir de ev bakacağım.
Olur tamam. Zaten benim de toplantım vardı. Ee, oradan önce de uğrayacağım yerler var. Sen evi nerede arıyordun?
Vallahi Bebek, Emirgan, Tarabya nere olursa.
Ya niye öyle diyorsun? Belki denk gelir diye dedim.
Yok yok. Benim baktığım yerler sana denk gelmez. Ustam bizim cezayı kes de gidelim be. Ne alaka? Eyvallah.
Ver.
Afiyet olsun.
Kolay gelsin.
Kaçtım ben o zaman.
Tamam, e, ben taksiyle geçeceğim. Bırakayım mı seni?
Yok ya gerek yok. Ben kaçarım.
İyi bir şey olursa ben sana haber veririm.
Ya kaptan sen beni köşede indirir misin ya? Yanlış oldu. Kusura bakma. Ah be abla. Yani öyle bir laf ediyorsun ki. Git gidebilirsen.
Buyur birader.
Aa, sağ ol abi ya, zahmet etmişsin.
Baktım soluklanıyorsun, sana da doldurdum.
Eyvallah.
Gel otur.
Sağ ol.